Bugün yaşamı durduruyoruz. Toplumun yarısını oluşturan biz kadınlar, toplumsal hayatın bütününde eşitsizlik ve ayrımcılığa maruz kalıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadın cinayetleri, hayat pahalılığı ve kadın yoksulluğu durdurulamaz seviyelere çıkıyor, kadın işsizliği katlanarak artıyor. iki bin yirmi beş yılında asgari ücreti hala tek kişi üzerinden hesaplayan siyasal iktidar bu yılı aile yılı ilan ederek bir kez daha emeğimizi karşılıksız bırakacak, bizi eve hapsedecek, yoksul bırakacak, şiddete açık hale getirecek politikalara olan ısrarından vazgeçmedi. Kadına yönelik şiddete karşı cezasızlık politikalarına, eşitsizliklere ve ayrımcılıklara karşı mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Yaptığımız açıklamada Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin ve kadınların yüzyılı olarak inşa edeceğiz demiştik. Şimdi bu sözümüzün arkasında duruyor, bir adım daha ileriye gidiyoruz. Kadınlar olarak emeğimize, bedenimize ve kimliğimize sahip çıkıyoruz. Eşit işe eşit ücret, kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddete karşı mücadele, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması, İ L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesinin onaylanması ve bakım yükünü kadınların üzerinden alacak kamusal sosyal politikaların hayata geçirilmesi için mücadelemizi yükseltiyoruz. Biz kadınlar sekiz Mart'a giderken hayat pahalılığına, düşük ücretlere, güvencesiz istihdam politikalarına karşı itiraz sesimizi yükseltiyoruz. Hem çalışma hayatında hem de görünmeyen ev içi emeğimizdeki eşitsizliklere, güvencesizliğe, baskılara, şiddet ve tacize karşı birlikte duruyoruz. Yaptığımız işi, yıkadığımız bulaşığı, çamaşırı bıraktık. Fabrikadan, atölyeden, ofisten, plazadan, belediyeden, hastaneden, okuldan, evden çıktık. Meydanlarda ve sokaklarda haklarımız için bir aradayız.
Gel yürek yürek ileri gel. Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel. Kavgadan.